Merhaba, 안녕하세요. Bugünkü dersimizde fiillerden isim ve fiillerden zarf yapmayı göreceğiz. İlk takımız gi takısı. Bir fiilin mastar köküne gi takısını eklerseniz o fiili isim haline getirmiş oluyoruz. Kada gitmek, mokta yemek, maşida içmek fiillerinin mastar hali. İşte burada kada fiilinin mastar ekini siliyoruz da'yı, kagi. Mokta'nın mastar ekini da'yı siliyoruz, mokki. Maşida'nın mastar ekini yani da'yı siliyoruz, maşigi anlamına geliyor. Türkçe'ye çevirdiğimizde bu da gitmek, bu da yemek, bu da içmek, bu da gitmek, bu da yemek, bu da içmek. Ama bu fiilin ham hali, yani mastar hali. Bu fiilin isim haline getirilmiş hali. Yani cümlelerde bir şey yemek bu kadar zor mu derken ki kullanılacak olan hali. Örnek cümlelerimize geçiyoruz. 한국에서 지하철을 타기 쉬워요? Kore'de metroya binmek kolay mı? Gördüğünüz gibi 지하철 metro demek. Tada fiilin mastar hali binmek demek, bir araca binmek demek. Dolayısıyla metroya binmek burada bir isim halinde. Bu bir isim haline getirildiği için biliyorsunuz isimlerin aldığı nın, ın ve i, ga takıları vardı. İşte burada 지하철을 타기는 쉬워요 da diyebilirdi. 지하철을 타기가 쉬워요 da diyebilirdi. Yani ismin aldığı ekleri koyabilirdi. Bu ekleri ne zaman koyuyorlardı? O ismi onu özne olarak vurgulamak istedikleri zaman kullanıyorlardı. 네, 한국에서 지하철을 타기 쉬워요. Evet, Kore'de metroya binmek kolay. 네, 한국에서 지하철을 타기 쉬워요. 한국어는 배우기 쉬워요. Korece öğrenmek kolay mı? Burada 한국어 배우기는, 한국어를 배우기는 yani nesnenin aldığı takıyı da alabilirdi. Çünkü Koreceyi öğrenmek cümlenin içerisindeki yeri ve 한국어를 배우기 isim haline getirildiğinde buraya nın takısı da alabilirdi veya iga takısı da alabilirdi. 한국어는 배우기가 쉬워요. Koreceyi öğrenmek kolay mı? Bunlar ham halleri arkadaşlar. Yani bunların alacağı takılar kafanızı karıştırmasın. Böylesinde okurken, yazarken, dinlerken göreceksiniz diye bunları da ekliyorum.
아니요, 한국어 문법을 배우기가 어려워요. Hayır, Korece grameri öğrenmek zor. Burada da böyle örnek verdim gördüğünüz gibi. 문법, gramer, dil bilgisi demek. Grameri öğrenmek zor. Şimdi de fiillerden zarf yapmayı, yani fiili tanımlamayı, cümle içerisindeki aksiyonu tanımlamayı öğreneceğiz. Bu da fiilin mastar köküne gelen G takısı. 싸다 ucuz olmak, 맵다 baharatlı olmak, 행복하다 mutlu olmak. Burada yine da mastar eklerini siliyoruz ve fiilin ham haline direkt G takısı ekliyoruz. 싸다 ucuz olmak, 싸게 ucuzca, 맵게 baharatlıca, 행복하게 mutluca. Yani 싸게 ucuz bir şekilde, 맵게 baharatlı bir şekilde, 행복하게 mutlu bir şekilde bla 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 diye devam edecek cümle. 이 구두는 10,000원이에요. Bu ayakkabı 10.000 won'dur. Won Kore'nin para birimiydi. Man sayılarda görmüştük. 10.000 sayısıydı. 싸게 샀네요. Ucuz almışsın. Bu neo bitişini de görmüştük. Bir şeye şaşırdığını, onun için sürpriz olduğunu gösteren bir vurgu aslında bu. Ucuza almışsın, ucuz bir şekilde almışsın şeklinde ona duygu katmak için 샀네요 şeklinde bir bitiş yapmış. Sanu 씨 누나 가족은 요즘 어때요? Sanu ile konuşuyor ve Sanu'ya sen diye seslenmiyor. Hani görmüş olduğunuz bu 당신, 네가, 니, 너는 şeklinde bu senlerden hiçbirisini kullanmıyor. Sanu bu kişinin arkadaşı muhtemelen ama Sanu'ya ismiyle sesleniyor. Yani bizde özne, işte kişi zamirlerinin olmaması ve sürekli isim veya sıfatın kullanılması böyle bir örnek. Sanu şi e. Burada sahiplik takısı kullanabilirdi. Sanu'nun ablası. Bir de dahası Sanu'nun ablasının ailesi. Yani Sanu şiye nunae 가족은 şeklinde çok uzatılmış bir durum olacaktı. Yine gördüğünüz gibi sahiplik eklerini pek sık kullanmıyorlar. Sanu, ablanın ailesi bugünlerde nasıl? 가족 aile demek. 요즘 bugünlerde. 행복하게 살아요. Mutlu bir şekilde yaşarlar. Burada direkt 행복해요 deyince tam olarak durumu anlatmıyor. Yani evet kişi zamiri yok. Evet Sanu'nun ablasının ailesinden bahsediyor ve onların mutlu olduğunu söylemek istiyor.
Ama burada şöyle bir durum var sanki ya bu kişi yeni evlenmiş ya da yakın zamanlarda belki bir rahatsızlık geçirmiş, belki bir durum olmuş. Kişi o yüzden onun hakkında bilgi almak istiyor. Yani bu cümlenin bir şekilde açıklanması gerekiyor. Direkt 행복해요, 그 사람들 행복해요, 누나 가족은 행복해요. Tam toplamıyor cümleyi. O yüzden nasıl diye sorarken detaylı bilgi almaya çalışıyor aslında. Mutlu bir şekilde yaşıyorlar şeklinde cevap veriyor. 살아요 geniş zaman. Ama demiştim bunu çok sık duyacaksınız geniş zamanı. Geniş zamanı yakın geçmiş, yakın gelecek ve şimdiki zaman şeklinde de kullanıyorlar. Şimdi örnek diyalog çalışmamızı yapacağız. Diyalog Miki ile Yuri arasında geçiyor. Diyaloğun önce boş halini paylaşıyorum. Lütfen ilerleyen zamanlarında okuma ve yazma egzersizlerinizde kullanınız. Önce Miki başlıyor. 유리 씨, 옷을 멋있게 입었네요. 오늘 어디 가세요? Miki burada Yuri'ye sesleniyor. Gördüğünüz gibi yine sen diye herhangi bir kişi zamiri kullanmıyor. Yuri, elbiseni havalı bir şekilde giymişsin. Bugün bir yere gidiyor musun? Yuri cevap veriyor. 이따가 중요한 모임이 있어요. 저 괜찮아요? 이따가 biraz sonra, birazdan anlamında ileriyi gösteren bir zamanı ifade eder. 중요하다 önemli olmak fiilinin sıfatlaştırılmış hali, 모임 toplantı demek. İsim hali olduğu için iga takısından i'yi almış. 있어요 mevcut olmak, var olmak. 저, 저는 da diyebilirdi, 제가 da diyebilirdi. 저, ben. 괜찮아요, iyi miyim? Miki cevap veriyor. 네, 예뻐요. 어디에서 그렇게 예쁜 옷을 샀어요? Evet, güzelsin. 예쁘다 da güzel olmak, hoş olmak anlamında kullanılan bir fiildi. Nereden öyle güzel elbise aldın? 그렇게, 이렇게, 저렇게 birazdan tekrar değineceğim. Öyle böyle şöyle zarf kelimelerine. Cevap veriyor. 동대문에서 샀어요. Dongdaemun Seul'de ilçelerden bir tanesi. Birkaç tane üniversite bir arada. Çok ünlü bir pazarı var. Ve şehir surlarının olduğu bir yer. Toptancıların olduğu bir yer. Alışveriş için de çok yerel halk tarafından tercih edilen bir yer. Miki soruyor. 동대문 어디에서요? Yani Dongdaemun'un neresinden, Dongdaemun'da nereden şeklinde bir soru. Yuri cevap veriyor. 복잡해서 설명하기가 어려워요. 나중에 천천히 이야기해요. 복잡하다 karışık olmak, karmaşık olmak. Karmaşık olduğu için 설명하다 açıklama yapmak.
Karışık olduğu için açıklaması birazcık zor. 나중에 daha sonra, 천천하다 yavaş olmak, 천천히, hi de bir zarf takısıdır arkadaşlar. Daha sonra yavaşça, yavaş bir şekilde 이야기 söz konuşma laf, 이야기하다 konuşmak. Daha sonra yavaş yavaş konuşalım, konuşuruz. Şimdi de kısaca diyalog içerisinde geçen iroke, çoroke, kıroke zarflarına değineceğiz. İ, ço, kı. Bu, şu, o. İroke böyle, çoroke şöyle, kıroke öyle anlamında kullanılan bir zarf. 교실이 왜 이렇게 더워요? Sınıf neden böyle sıcak? 에어컨이 고장나서 그래요. Aircon direkt İngilizceden alınmış bir kelime. Air condition, klima yani. Klima bozulduğu için öyle. 저 옷 어때요? Şu elbise, giysi nasıl? 멋있지만 저렇게 비싼 옷을 못 사요. 멋있다 havalı olmak, karizmatik olmak. Daha önce geçmişti ünitelerimizde. Havalı ama şöyle pahalı elbiseyi alamam. 저 옷 dediği için çoroke şeklinde cevap veriyor. Ço derken, şu derken biliyorsunuz eliyle gösterebiliyor olması gerekiyordu. Muhtemelen bu kişi sorarken ço ot derken elbiseyi gösteriyor parmağıyla ve de bu kişi cevap verirken çoroke pisan osıl diyorsa eğer muhtemelen onun etiketini gösteriyor elinde. Şöyle pahalı bir elbiseyi alamam. 요즘 왜 그렇게 바빠요? Günlerde neden öyle meşgulsün? Şimdi bu aksiyon birebir şimdiki zamanda olsaydı mesela ben bir şeyle uğraşıyorum burada. İşte o kişi geliyor bana, o zaman böyle sorabilirdi. 요즘 왜 이렇게 바빠요? Neden böyle meşgulsün? Çünkü şu an bir aksiyon var. Şu an o işlevi yapıyorum ben. Çok meşgul işlevini yapıyorum. O yüzden bana söylüyor 이렇게 diye. Bu sanırım geçmiş zamanda mesela bu kişi meşgulmüş, birkaç zaman telefonunu açmamış. Şimdi oturmuşlar bir kafede oturuyorlar, işte çay kahve içiyorlar. Geçmiş zamana dair aslında bir soru bu. Bugünlerde neden öyle meşgulsün şeklinde. Yani burada kroke deyince otomatikman şu an bunun olmadığı aslında ortaya çıkıyor. Geçmişten bahsediyormuş gibi. Çok meşguldün hani görüşemedik gibilerinden bir anlam aslında var krokenin burada.
시험이 있어서 그래요. Sınav olduğu için öyle. So takısını daha önceki derslerimizde görmüştük. Neden belirten cümlelere ekleniyordu. Bu yüzden bunun için şeklinde bir kullanılan takıydı. İşte ekseriyetle 그래요 ile birlikte kullanılıyor. Peki bunun anlamı ne? Yani 요즘 왜 그렇게 바빠요 deseydi buna şöyle cevap verebilirdik. 시험이 있어서 바빠요. Sınav olduğu için meşguldüm. İşte burada soru cümlesinde geçen fiili otomatikman onaylıyor anlamına geliyor. 요즘 ve 그렇게 bla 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 diye uzun bir cümle de olabilirdi. İşte 그래요 bunun hepsini içine alıyormuş gibi kolay bir kullanım haline geliyor. 저래요 şeklinde de bir kullanımı var. 이래요 şeklinde de bir kullanımı var ama onlar so ile kullanılmıyor. 저래요'yu zaten pek sık göremezsiniz, duyamazsınız. 이래요'yu belki 왜 이래요 şeklinde duymuş olabilirsiniz. Neden böyle? Neden böylesin? Neden bunu yaptın? Şeklinde bir sitem <laughs> cümlesi aslına bakarsanız.